En ilginç seçimlerini yaşıyoruz. Her taraf troll dolu. Hakaret ediyorlar, iftira atıyorlar. Bir sürü yalan yanlış, sahte belgeler üretiyorlar da. Şimdi en son bir şey başlatmışlar. Benim hesabıma hop hesap basıyorlar. Etkileşimi düşsün diye. Vallahi şeytanın aklına gelmeyecek şeyleri yapıyorlar. Bazen gülüyorum bunlara. Ama hiç vız gelir tırıs gider. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bizi kimse yolumuzdan vazgeçiremez. Haklıyız çünkü. Haklı olduğumuz bir yerdeyiz. Ama ya bu trollere sesleniyorum. Ya tadını kaçırmayın. Bir yerde bırakın işte. Ortaya çıkardığınız sahte belgeleri herhalde siz FETÖ'cülerden öğrendiniz. FETÖ'cülerle ortak iş yapıyorsunuz. Bak rezil olacaksınız sonunda. Sonra bana sinirleniyor falan diyorsunuz. Sinirlenmiyorum artık size. Bu sinirlenmeye bile değmez. Size sadece gülüyorum. Bu kadar. Teşekkürler.